Over here.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Listen up.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
First off, we're gonna need some blowtorches.
Keyifler yerindedir. Yeni bir Last Year videosundayız arkadaşlar.
Okay. Hey. I know.
YouTube'a, YouTube'a özel Last Year videosundayız.
We can use those to open up the sewer doors and make our way to the bell tower.
Hadi bakalım. Kaçacağız. Ee, scout olacağım.
After that, we gotta get the doors open.
Scout olmaya çalışacağım.
We need to get some gears to get them moving again.
Pompalı yapacağım.
And then we're out?
We still need to get to the top of the tower, but yeah, we're out.
Bakalım kaçmaya çalışacağız. Ee, eleman şey. E, bazen bu oyun böyle bulması... Scout oldum mu? Oldum valla. Bazen çok uzun sürüyor. Oyunu bulması falan. Steam'e bir çıksa da kurtulsak artık şu olaylardan. Hadi bakalım. Hop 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 girdim ben girdim ben girdim. Hemen şuradan lootlarımı yapacağım.
Strong enough for a killer.
Hemen hızlı şekilde seri seri alalım lootlarımızı.
Made by a woman.
Hop burada. Bazen şurada üç tane şey oluyor. Alıyoruz, güzel oluyor da. Ee, hurda. Evet, katil bayağı yakında şu an. Hem de bayağı bir yakında. Buralarda eğer bizi burada yakalarsa sıkıntı büyük. Kardeşlerime yakın durayım da. Adamlara yakın durayım. Geldim geldim geldim. Çok çok ama. Gelin kardeşlerim. Şu Scout'un şu olayı çok güzel arkadaşlar. Hani katili takip edebiliyorsunuz ya.
I know where the blowtorch is.
Ee, ne yapıyor? Nerede? Uzakta mı yakında mı? Evet, şu an bayağı uzaklaştı bize. Eleman aşağıya doğru gitti. Şu adamın aşağı yanına gitti galiba. Adamlar güzel güçlendirme yaptılar. Güzel güzel.
Hey, it's me from earlier.
Bir dakika bir dakika, tuzak olabilir o.
I'll take this just.
Eyvah eyvah eyvah, tuzak açtı. Hop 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 hop. Aa, dev katil. Of, kaç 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 kaç. Aman Allah'ım, neler oluyor. Eyvahlar olsun. Tuttu fırlattı kalbimi. Of, öldürdü abi, yok etti. Öldürdü öldürdü, ben de loot yapayım.
Good fucking bye.
Aa, ya yakıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yakıyorlar vallahi katili.
I can bring the torch to the sewer door.
Oo, bayağı gitti. Cayır cayır yaktılar abi, acımadılar katile.
Cool, just what I need.
Evet, tekrar şey moduna girdi. Çok iyi ya gerçekten ama çok sıkıntılı şu an.
Hey, we should go help.
Olaylar sıkıntılı arkadaşlar. Aha, önümüze Allah.
Oh my god.
Eyvah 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 eyvah. Onu da öldürdü. Hop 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 hop. Şunu alayım ben.
I've got the torch. It's time to burn our way into the tunnel.
Eyvah eyvah eyvah. Kaldık böyle arkadaşlar.
Putting a
Bunların bize gelmesi lazım ya. Biz kardeş hiçbir şey yapamayız şu an. Şu an hiçbir şey yapamayız. Kayıtlıyoruz şu an ama. Çaktım flash'ı. Güzel, tekrar vuruyor, tekrar vuruyor. Ah be, ah be. Kurtaramam. Of. Tuttu, duvardan duvara vuruyor vallahi. Onu da öldürdü. Hop, geçmiş olsun. Gel kardeşim, gel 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 gel.
Want some of this?
Aa, yine yaktı. Yaktı yaktı yaktı. Ölecek galiba şu an.
So much shit with this.
Galiba ölecek şu an.
Let's do it.
Vurun arkadaşlar, vurun düşmanı, vurun düşmanı.
Ride, motherfucker.
Öldü, tamam, güzel. Süper. Hemen biz devam edelim.
All right, he's out. Come on, let's book it while we can.
E, lootumuzu yapmaya. Elimden geleni yapıyorum şu an. Umarım kazanabiliriz. En azından bir tanesini açtık. Tamam, güzel.
Hell yeah, this is what I needed.
Güzel. Elemanlar da güçlendirmeleri yapmışlar. Ha, şurada e, hokey sopası olması lazım.
Smell?
Bak bak gitti, gidiyor.
My clothes.
Onlar da biliyor yerlerini ha. Ama hokey sopası yok gibi gözüküyor, değil mi? Yok, evet. Hiçbir şey yok. Hey, beni bekleyin. Hey. Şöyle bir güçlendirme at atmanın zamanı geldi.
Hold on while I make the best thing ever.
Biraz daha hızlı da olsun flash. İkinci güçlendirmeyi de atacağım. Daha uzun kör edeceğim elemanları. Şey, katile. Ama onun için biraz şunları açayım. Çok güzel ya. Süper. Allah, eyvah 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 eyvah. Çok kötü oldu bu. Çok öldüm. Öldüm galiba. Allah, öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Arkadaşlar arkadaşlar yardım edin. Lütfen lütfen lütfen. Kurtarın kurtarın. Yapma be. Son saniyede ya. Son saniyede. Çok kötü öldüm ya. Son saniyede kurtaramadılar beni ha. Neyse, onu halledecek o.
You want some of this?
Hop, öldü mü? Öldüm. Ölmem çok kötü oldu benim şu an. Gerçekten çok kötü, çok talihsiz oldu ölüşüm. Neyse, beni kurtarmaya geliyorlar. Allah'tan ikinci güçlendirmeyi yapmadım da. Son saniyede nasıl yakaladı beni? Nasıl göstermedi o şeyi anlamadım. Normalde tuzakları görüyorum ama.
I'll get you out.
Çıkarıyor beni. Çıkarsın, güzel güzel güzel.
Thanks. I owe you. Come on.
Hemen bir, bir güçlendirme atalım.
Faster recharge. Tamam, güzel. Bir güçlendirme daha attık mı olay biter. Tamam. Şimdi.
Hey, found some scrap.
Şimdi baltalı katil gelecek büyük ihtimalle. Baltalıyı seçecek. Devi de seçebilir, belli olmaz. Hop, nerede? Evet. Eyvah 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 eyvah.
Let me go! You idiot!
Hadi bıraktır, bırak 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 bırak.
He's got...
Abi. Bir de köşeye alıyor ya namussuz. Namussuz bir de köşeye alıyor. Hadi bakalım. Molotof'u yaptı yine eleman. Güzel. Hop. Bir dakika. Nereye gidiyor? Onu kurtarmaya gidiyor ama çok uzaklaştı. O peşinden, katil onun peşinden gidiyor ya. Büyük ihtimalle.
Hell yeah, this is what I needed.
Bir güçlendirme daha atalım. Biraz daha uzun kör olacak artık. Biraz daha uzun kör edeceğiz. Güzel güzel güzel. Gelin kardeşlerim, gelin gelin gelin. Burada yakınlarda.
I'm gonna turn this garbage into something.
Gelin kardeşlerim gelin. Duvarlara saklanmış olabilir, dikkat edin. Duvarlardan çıkabilir abi. Aha. Oo. Kaçtı. Kaçtı kaçtı. Ne yapıyor bu? Yakıyor. Abi eleman da iyi oynuyor ha. Şu eleman harbiden cidden iyi oynuyor. Gelin kardeşlerim, gelin gelin. Cayır cayır yaktı adamı vallahi. Dur ben kör edeceğim onu şimdi, bekle.
Just what I needed.
Tamam. Gidelim, o elemanı da kurtaralım. O elemanı da kurtaralım.
Going fast as I can.
Dikkat edin, dikkat edin.
Come on, we gotta move.
Her an her yerden fırtlayabilir. Aa, onu yapma işte. Onu yapma kardeşim.
Don't breathe that shit in! This is the work of a moment.
Kapatın kapıyı, kapatın.
Oh.
Yok mu technician?
Oh, man.
Hadi çıkalım yukarı.
Watch out for that trap. Hey, watch my back.
Eyvahlar olsun.
I gotta make something.
Eyvahlar olsun.
It's some kind of weaponized gas!
Dikkat edin. Şimdi tekrar bak, ikinci şeyi de açtı. Eleman nereye gidiyor bu arada bunlar? Ha, buradalar. Tamam, şu an bir technician. Güzel, alabiliriz alabiliriz alabiliriz. Kazanabiliriz. Çaktım flash'ı.
Yo, I swear I'm gonna bury you.
Vurun vurun vurun. Aha. Helal olsun be kardeşim sana. Ağzını burnunu kırdın. Tebrik ederim. Güzel, çok güzel takım.
I told you not to fuck with me.
Hemen ben ne yapabiliyorum başka?
Maybe I could make something.
Adrenalin yapabiliyorum değil mi? Neyse o adrenalini yapayım da e, on tane şeyi tutayım. Son anda topuk yapar kaçarım. Bunları satarım. Uğraşmam bunlarla. Tamam, dev gittiyse tamam dev gittiyse sıkıntı yok. Dev çok zor. Şu an e, şeyi alırız gibime geliyor. Baltalı katil alabiliriz gibime geliyor.
Thank you, universe, for this bounty.
Hemen ben de şunu alayım.
That's the gear.
Hemen şunu alalım. Mekanizmayı tekrar tamir edelim.
Ah, now this is exactly what I needed.
Wish I could use this on my brother's room.
Hadi bakalım. Aha. Ne yapıyor?
What if I could make something?
Aha. Allah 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 bana vuruyor. Eyvah, öldürdü abi. Öldürdü elemanı. Hop kayboldu.
And one second, I'm building something.
Nerede diğer eleman?
Um, hold on. Just gotta.
Diğer eleman nerede? Aşağıda mı? En alt katta abi. Yine yine bomba bomba bir şeyler yaptı. Gel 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 kardeşim, gel gel gel.
Stop. I've got a lot of hidden talents.
Alırız gibime geliyor bunu ya. Tepeye tuzak kurmuş. Dikkat dikkat dikkat. Tepede tuzak var. altı dakikamız var. Bunu alırsak eğer, döversek bakayım tek... Aa, elektrik cihazımız da var. Güzel. Güzel güzel. Elektrik cihazı var değil mi? Tamam.
Fuck! Fuck you!
Aa, yaktı. Yaktı mı? Yakamadı galiba.
Dropping turret!
Yakamadı galiba. Çok erken ettim be koçum. Erken attın şeyi. Yakamadı galiba. Şu an başa baş bir mücadele veriyoruz gerçekten. Uzun zamandan beri bu kadar güzel güzel oyun oynamadım. Abi nerede bizim Asult nerede? Aha aşağı düştü. Aşağı düştü. Abi bizim Asult nerede? Eyvah. Eyvah.
Got you. I got you.
Yardım ettim.
Get up.
Okay, that's fucking done.
Abi bizim Asult niye böyle?
Oh, shit. I can see the bone. I need some meds.
Aha eleman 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 eleman. Öldü öldü. Öldürdü. Öldürdü öldürdü öldürdü.
Does this keep happening?
Nerede şey? Şunu da kapatalım. Bizim elemanları kurtarmamız lazım ya. Eleman yalnız tekrar bir şey yapmış ha.
Assholes here.
Allah, ben de aşağı düştüm. Abi güzel yak. Vur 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 vur. Aha öldü öldü. Eyvah, o da öldü abi. İki kişi kaldık. <laughs> Sen de yanıyorsun Sofia. Sofia sen de yanıyorsun Sofia. Dört dakikamız var ya. Bunlara yardım etmemiz lazım.
Don't worry.
Kardeşlerimizi satamayız. Kardeşlerimizi satamayız. Ee, aşağı inmemiz gerekiyor. Sofia. İkimiz de hiçbir şey yapamayız bunlara ha.
Wanna go rescue them?
Tamam, bir tanesi burada. Bir tanesi burada, hemen onu kurtaralım. Da diğerleri nerede? Hop, oradan düşersek ölürüz. Hemen kurtarmamız lazım.
Dört buçuk dakikamız var.
Give me a sec.
Biraz daha bir loot yapmam lazım. Hemen, hemen bir de iğne koyayım.
This might help.
Uh, stick together this time.
Adrenalin abi. Benim çıkış ben çıkış biletimi yapayım da şu an.
Holy shit, I'm a genius.
Ben çıkış... Oo yetmiş sekiz, bir dakika.
Come in handy.
Oraya gidebilir miyiz acaba ya? Ya, ya vakit yetecek mi? dört dakikamız var. Yeter ya, yeter. İnşallah şey gelmişti. Dev katil geldiyse çok sorun. Aa. İşte bu çok sıkıntıydı. Bu çok sıkıntıydı. Bu çok sıkıntıydı. Zartan direkt sattı abi. <laughs> Boş ver dedi, biz gidelim. Hadi kardeşim, koşup açman lazım onu. Şu an eyvah, Sofia da öldü. Güzel oyundu ya. Güzel oyundu. Her ne olursa olsun çok güzel oyundu. Eleman güçlendirme yapamadı. Şu an kaybettik gibi ama Allah'tan ümit kesilmez. Son ana kadar bekleyelim. Hadi bakalım. Güzel oyun oldu ya gerçekten. Uzun süreden beri. üç dakika hop. Öldük mü? Öldük. Tuzakları yapıştırdı oraya. Aha bir dakika. Nerede eleman? Bunları bir açayım ben. Onu bize açtırmaz büyük ihtimalle ama. Elimizden gelen hop.
Eyes up, around here.
Onu yapacağını biliyordum ya. Allah. Allah attı.
No, no, no.
Abi yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok, gel gel. Tam çünkü arada kalıyor. Ee, tam yani doğacağı yer öyle bir köşede ki yani hiçbir şekilde oradan geçemeyiz. İlla ki oradan çık- Ah. <laughs> Elemanı da attı. Tam o, yani orada hiçbir şey yapamayız. Çünkü tam böyle bir oda gibi bir yer. Bizi görmeden oradan rahat bir şekilde çıkabildiği için oradan yani iki kişi hiçbir şey yapamayız. Gel gel, güzel oyundu. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzdayız. Hadi bakalım, tekrar bir kaçış planı yapacağız. Hangi bölüm?
Okay, first we find some fuel.
Aha tamam, gym'deyiz. Ee, burası güzel, burası güzel.
Next, we bring the fuel to the scissor and get it moving.
Tekrar bir scout olalım bakalım.
We wheel the lift across the gym and climb to the rafters.
<clears throat> Tekrar bir scout olacağız. Ee, inşallah iki assault olsa güzel.
After that, we're home free. We open up the gate and we escape.
Ya da iki medic olursa o da güzel oluyor. Tekrar assault oldum hızlı bir şekilde. Hemen seri bir şekilde koşuyorum. Seri bir şekilde. Hop hemen hemen hemen. Burası benim, burası benim. Hemen. Allah loot.
These should come in handy.
Güzel. O oradan gitti. Ben de gidiyorum onun arkasından. Ve fast travel yapalım bakalım. Ben de onun arkasından gidiyorum. Hemen hurdalarımızı pıtır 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 toplayalım. Find the fuel diyor. Hop.
Cool, just what I needed.
Katil yanımızda ama bize uzak. Bayağı uzak hem de.
E buralar almış mı burası? Ben de şuraya açayım bari.
Let's grab the fuel, guys.
Tamam. Bunları alayım.
I'm a garbage picker now, I guess.
Tamam, katil uzaz. Scout işte ya. Eyvah eyvah eyvah. Çok yakın abi. Tamam tamam. O hiçbir şey yapamaz orada. Şunları biraz daha. Hemen bir güçlendirme daha atayım. O onu döverler abi orada. O ikisi. Allah. Eyvah eyvah eyvah. Yardıma gitti bir dakika. Bak onu paket ederler ya. Allah o öldürdü abi. Yapma be. Son anda birimizi aldı.
Solving isn't a trap problem.
Getiriyorlar mı yakıtı? Şey, benzini getirmiyorlar çünkü. Gitmemişler. Tamam, onlar orada, ben de şu elemanın yanına gideyim bari, teknisyenin yanına. Tamam, biraz daha vaktimiz var. Hemen şuraya girelim. Oo. Çok güzel. Allah, aşağı mı düştü birisi yoksa ben yanlış bir şey mi duydum?
Engine really came in handy.
Biri aşağı yapıştı sanki. Hemen ikinci güçlendirmemi de atayım.
Do I need these?
Çok güzel. Uzun kör yapacağız artık. Hop, burada bir şey var mı? Hop, geldi yine katil. Şimdi balta dev olarak mı geldi acaba? Dikkat edin, baltalı gelmiş olabilir. Allah, tepelerden tepelerden düşüyor. Oo, dev gelmiş. Yapma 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 yapma. Yapma. Yapma be. Öldü. Kaçın abi. Kaçın kaçın kaçın.
Yeah? That's supposed to be the plan.
Şu elemanı kurtarmamız lazım ya. Allah, onu da tut. Oo, aşağı aldı götürdü vallahi. Hemen hemen hemen. Şu elemanı kurtarmam lazım. Allah, yok etti abi. Onu da yok etti. Geldim kardeşim, geldim geldim. Geldim geldim, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım.
Anybody seen any fuel around here?
Bir dakika, neredesin sen ya? Seni ben göremem. Ben yanlış bir yere girdim galiba. Allah'ım. Bize tutup fırlatmaz inşallah.
Getting you! One sec.
Geldim, kurtardım.
Thank you.
O diğer elemanı da kurtaralım.
Right? Walk it off. Let's go. Do you hear that?
Aa, birisi daha geldi. Onu da kurtar hemen oraya.
I'm getting you out!
Hemen kurtar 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 kurtar. Güzel. Hemen şu elemanı da kurtaralım.
Goddamn Iron.
Hey, it's just me. Come on out.
Bakın buralar çok tehlikeli. Direkt baltalı katil çat diye düşüyor oradan.
Get me out of here!
I'm working on it!
Geldim kardeşim. Geldim geldim, seni de kurtarıyorum.
Arkadaşlar bu arada e, herkese teşekkür ederim.
Escape artists we are.
Beğeniler
Isn't that room the worst?
baya, bunu yaptık değil mi? Tamam. Baya yüksek. Yine bug'da kaldı.
I have a feeling you.
E, beğeniler yüksek arkadaşlar. Yüksek geliyor. Çok teşekkür ederim hepinize. Gerçekten seviyorsunuz oyunu. Ve yakında on beş saatle geliyor arkadaşlar. E, daha sık atacağım bu oyunu. Günde iki tane falan atacağım büyük ihtimalle. Beğeniyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Allah. Katil yakınlarda abi. Katil bence bunun peşinde ya. Bu aşağıdaki adamın yanında. Ve bu adama acilen destek git, git gitmek gerekiyor. Destek destek etmemiz gerekiyor yani.
Let me grab this shit.
Aha. Allah Allah. Allah kapıyı. Yakalayamadı. Eyvah ben... Eyvah. Hop hop. Hop. Aa abi son anda ya. Son anda ya. Son anda ya. Öldüm. Son anda. Son anda ya. Son anda yakalayamadım. Kaçamadım. Son anda kaçamadım. Bütün güçlendirmelerimiz gitti. Kazanamayacağız galiba bu maçı da. Öyle gözüküyor. Katiller Çetin Ceviz çıktı bu sefer ya.
Here, let me take a look at that.
Abi adamlara şey yapamıyoruz ki. Herkes şu an çok ayrı yani.
Hey, do you
Toparlanamadık bir türlü. Ve daha benzin de götüremedik. Yakıtı da götüremedik.
take this just in case.
Bakalım. Bizi kurtarmaları gerekiyor. Aha kurtardılar. İkinci, ikinci güçlendirme yapmayaydım iyiydi. Neyse. Neyse sorun yok. Sorun yok.
Let's get as far away from here as possible.
on altı tane daha şey var. Ee, on altı adet daha hurdamız var. Şunları da alayım. Katil yok etmeye devam ediyor. Çok az H P'si kaldı bu arada katilin. Ha Sofia yerde. Abi şu şeyi almamız lazım bizim. Eyvah eyvah eyvah. Şeyi alamadık bir türlü ya. Yakıt vermedi bize. Geldim bekleyin, geldim geldim.
Here, I'll patch you up.
Şuradan aşağı düşebiliyorum değil mi? Tamam. Geldim. Öf abi bombayla patlattılar katili. Gerçekten bombayla direkt patladı. Hemen şu yakıtı al, alın biriniz ya, gözünüzü seveyim. Bak hep karıştırıyorum. Bir dakika, burada bir şey olması gerekiyor. Şu kasklardan bir tane alamıyoruz mu kendimize? Burada bir loot var ama tam olarak nerede bilemiyorum. Burada bir yerde olması lazım.
Hadi arkadaşlar gelin. İkinciyi atabiliyor muyum?
So odd that some creatures seem to remain alive here.
Crafting kitimiz yok çünkü. Atamıyoruz. Tamam, on dakikamız var. Muhtemelen. Dikkat et, dikkat. Dikkatli geç.
Let's get the fuel in.
Abi dikkatli geç be güzel kardeşim be. Çok belli onu, onu yapacağı orada. Çok bariz belli yani.
I'm working on it!
Bariz belli oradan çekeceğiz seni.
I'm gonna remember this.
Aha. Hadi vurun vurun. Vurun vurun vurun.
Got the fuel.
Tamam ben hemen benzini koyayım da bari.
Decent workout.
İlerleyelim. Abi alırız ya. Alırız alırız. Önümden çıkar mısın güzel kardeşim?
Let's get the fuel in the lift.
Ha, bunu döveriz. Bu katili döveriz. Aha. Öldü. Öldüm öldüm. Bir dakika, bana niye vuruyor? Nerede yakıt?
Okay, I got the fuel. Let's move.
Öldü ya, öldü öldü o.
Fuel up the lift and get fucking gone.
Ha, şu elemanı kurtaralım hemen. Katiller bu sefer cidden çok çetin ceviz çıktı.
Garbage in.
Hemen arkadaşlar arkadaşlar atıyor beni. Atıyor.
Ugh, yeah, I need air.
Öl. Aşağı atacaktı vallahi beni. Hemen şunları alayım. Ee, ikinciyi yapalım.
Just a regular little Betty Builder over here.
Ya da ya da ya da ya da ya da boşa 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 pompalı yapacağım. Yine bug'da kaldı ha. Hemen onlar onu, onu yapa dursun. Şunları, şunları da alayım.
Now this is it.
Aa, otuz istiyor abi. bir bir çıkıyor ya bir de. İşin garip tarafı. Buradalar bir bir veriyor artık bir süre sonra. Hemen gelin kardeşler. Allah. Oo. Aa. Ne oldu abi? Patladı matladı bir şeyler oldu buna. Of, öldü. Abi kendini patlattı eleman. Ama adamı da öldürdü yani. Katil de yok etti.
Isn't so tough after all.
Güzel güzel güzel. İntihar bombacısı gibiydi adam ya. <laughs> Adam kendini feda etti.
Someone needs help.
Şu elemanı kurtarmamız lazım ya. Şu elemanı kurtarmamız lazım. Dur dur, şu Sofya'nın arkasından gideceğim. Pompalı yapsam çok tatlı olacak. Pompalı pompalı pompalı. Burada al alabileceğimiz bir şey yok. Burada var mı? Yok. İçerilere pek girmek istemiyorum. Sıkıntı yaşamayalım içerilerde.
Come on out. It's still super scary out here.
Daha ne yapabiliyorum ben? Bir de bomba yapıyorum değil mi?
This might help.
Aha yine ha.
Oh my god.
Turret!
Tamam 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 tamam.
Hold on while I make the best thing ever.
Hemen abi.
Oh, sweet.
Alırız ya, alırız alırız alırız.
Don't worry, I can help. This is the work of a moment.
Yalnız bizi buradan aşağı atarsa çok büyük sıkıntı ha. Buradan bizi aşağı atmaması lazım.
The nicking it.
Eyvah. Vurun vurun. Aa, kend, ke, kendi aşağı düştü galiba.
I thought I
You suck!
<laughs> Kendim aşağıya düştü, bir şeyler oldu orada.
Stop the turret!
Seni Allah kahretmesin. Kendi aşağı düştü galiba.
That was
Açtım arkadaşlar, açtım açtım.
Get in there, people!
Escape escape escape. Hadi hadi, güveniyorum size. İki, ikisi de beyaz odası yapmış. Yine, beni itmeyin, beni itmeyin, beni itmeyin. Let's go, let's go, let's go.
Final push.
Bir dakika.
I'll just be building something while you guys stand there.
Smoke grenade yapıyorum. Smoke grenade yapıyorum.
The gate's open.
Bekleyin.
Let's go!
This'll shoot the shit out of me.
Hadi arkadaşlar.
Oh, please, please, please. Let's get out.
Aha adam. Adama yardım edin adama.
Suck on this!
Aha gel gel. Aha o da aşağı düştü. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Yardım edemem, yardım edemem. Kaçtım. Yardım etmek istedim ama beni çekecek. Oo, kesti boynunu. <laughs> İnanılmaz bir oyundu arkadaşlar. Güzeldi gerçekten. Yardım etmek istedim ama edemedim ya gerçekten. İnanılmaz oyunlardı gerçekten. <laughs> El Clasico diyor. Ne yapayım kardeşim, yardım etmek istedim sana ama. Sinister. Maalesef sen kaçamadın. Yok şey, Brian kaçamadı değil mi? O kaçamadı evet. Sir Brian. Üzgünüz. Bombayı attım da bizim elemana da et, tesir ettiği için aşağı düştü ve öldü. Neyse, güzel oyun arkadaşlar. Teşekkürler video izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Lütfen arkadaşlar daha çok videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun ve yorum yazın. Ee, başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.